Bu altın arama dedektörü. Türkiye'nin en ucuz fiyatından yüzde on beş daha ucuz fiyatına satacaklar. Evet arkadaşlar, hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel. Nasıl anlatsam, nasıl girsem bilmiyorum. Buradaki gördüğünüz bütün ürünler sıfır ürünler. Kargodan veya e, iade olmuş ürünler değil. Kullanılmış veya açılmış ürünler değil. Bu ürünler, şimdi ben neden bunları söylüyorum, hemen o olaya da gireceğim. Bu ürünler sıfır ürünler. İşte e, reklam ve işbirliği yoktur. Karcher, Dyson gibi işte bütün işte De'Longhi, e, Kitchen gibi markalar burada e, sıfır ürünleri Türkiye'nin en ucuz fiyatından yüzde on beş daha ucuz fiyata satacaklar. E, atıyorum Karcher'ın şu süpürgesi internette yirmi bin liraysa, en ucuz fiyatı yirmi bin liraysa o fiyattan da yüzde on beş daha ucuz fiyatına satacaklar. Bu ürünler hiç açılmamış, sıfır katı, kapalı kutu. Ee, şimdi gel en önemli yere. Evet. Dyson V on iki. Reklam ve işbirliği yok. Türkiye'nin en ucuz fiyatından yüzde on beş daha ucuz fiyatına satacaklar. Ee, buradan herhangi bir çıkarım yok. Reklam ve işbirliği yok. Benim e, bu tarz yerler çektiğimi birçok insan biliyor. Belki tanımayanlar vardır. Bu niye böyle yapıyor falan diyebilir ama e, dediğim gibi arkadaşlar, e, buranın farklı e, deposu da var tabii. O kargodan iade dönmüş ürünleri daha da çok uygun fiyata satıyorlar. Gel şöyle. Mesela burada kadınlar mesela Remington saç e, rulo mu yapıyor, <laughs> ne yapıyor bilmiyorum.
Maşa.
İşte erkekler için fön makinesi, kadınlar için Braun. Yani tekrar yine erkekler için bir e, tıraş. Bundan bir tane alayım ha. <laughs> Yoktu. Ya var da <laughs> iyi değil. Mesela şöyle bir tıraş şeyi. Ee, yine Remington yok, pardon, Remington değil.
Hayır.
İşte burada mesela e, gel şunu da gösterelim. E, gel şöyle. Bu ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bu altın arama dedektörü. Şöyle sizlere e, göstereyim. Nasıl açılacak?
Ters açmış olabilirsin ya. Geçirmeli olmasın.
Ha, gel. Gel. Altın arama dedektörü. Türkiye'nin en ucuz fiyatından yüzde on beş daha ucuz fiyata satılıyor. Kullanılmamış. Ee, sadece biz burada kutusunu, kutusu değil de böyle kapağını açıyoruz. Ee, Yani masaj aletleri, robot süpürge, sıfır kapalı kutu. Gördüğünüz gibi e, fabrikadan çıkış. Xiaomi'nin e, etiketi, etiket, yapışkan etiketi var. Bazıları tabii kutu e, taşıdıkça hasar görüyor. Yine tekrardan kadınların en dikkat edeceği kitchen. Bak gülme öyle. <laughs> Bundan istiyordu arkadaşlar. <laughs> Tamam tamam alacağım, isteyeceğim. Ne kadara verir bilmiyorum. Yani güzel bir fiyata verirse alırım. Biraz pahalı ama. <laughs> Ee, yani arkadaşlar demem o ki gel gel en güzel şeye denk gelelim. Gel. Ee, L G televizyon. Evet. Yani şu an şu televizyon yüz altmış beş bin lira. yüz altmış beş bin. Ee, altmış beş ekran. Ee, tabii Türkiye'nin en ucuz fiyatından tekrardan yine yüzde on beş. Sıfır kapalı kutu, e, garantili. Evinize servis falan kuruyor. Yine Tefal'in ürünlerinden. E, şunu da ufaktan bir gösterelim. Yine Karcher'a e, meydan okuyan bir marka. Çok kaliteli bu da. Şöyle de bir şey var. Kadınlar mesela bunu sever mi?
Evet.
Bu hangi marka ya?
Babyliss.
Ne?
Babyliss.
Ha, Babyliss. Ben duymadım hiç, bilmiyorum. Yine Karcher, Remington. Var da var. Evet. Ee, arkadaşlar bu tarz yerleri sizleri sürekli çekeceğim. Ben YouTube'a bayağı bir ara vermiştim. Ee, tekrardan YouTube'a biraz ağırlık vereceğim. Ee, bu e, yerleri dikey formatta Instagram hesabıma paylaşımlar yapıyorum. Ee, beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Yani özellikle e, daha detaylı açıklamaları Instagram hesabımda bulabilirsiniz. Bu tarz yerleri paylaşıyorum. Ee, tekrardan da açıklama kısmında buranın adresi de olacak. Ee, dediğim gibi e, tekrar tekrar söylüyorum. Reklam işbirliği yoktur. Herhangi bir marka gözüküyorsa markayla bir iliş-, ilişkimiz yoktur. Bilginiz olsun. Ee, bu şekilde yani açıklamada olacak detaylar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.